Neredeyim? Hayır. Nereye geldim lan? Neredeyim oğlum? Portaldan geçtim ve bunu gizemli arkadaşım yaptı. Beni portaldan geçirdi. Hayır. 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 Umarım Katarina'ya bir şey olmamıştır. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Önceki bölümü izlemediyseniz şu an ekranda görüyorsunuz. Chris'in gizemli portalının önündeyken arkadaşım geldi ve turuncu toplarıyla beni portala sürükledi. Katarina'ya umarım bir şey olmamıştır. Geri gidebiliyor muyum? You can't not do this. Bunu yapamazsın diyor. Nasıl geri gidemiyor muyum? Eve, eve geri dönemiyor muyum? Hayır. Hayır, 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 hayır. Şu anda Chris'le uğraşmak istemiyorum. Ya Katarina'ya bir şey olduysa? Gidemiyorum dostlarım. Bakın portala girmeye çalıştığım zaman bunu yapamazsın diyor. Ya niye yapamıyorum? Portala giriyorum işte. Benim buradan çıkmam lazım. Üzerimde silah da yok dostlarım. Düzgün bir tane aletim, kılıcım, bir şeyim de yok. Yanılmıyorsam şu anda Chris'in eski dünyasına geldik. Şuraya baksanıza, burada Chris'in kocaman fotoğrafı var ve burada katman kayaları var. Ya gerçekten bıktım artık ya. Ben istemediğim yerlerde bulunmak istemiyorum ya. Ben istemediğim yerlerde... Bu kim? Bir dakika, bu bildiğimiz Chris on beş kırk beş de... Bu da Chris'in mutant halimi, ne böyle anlamadım. Sağdaki bu, bu, bu karakteri ilk defa görüyoruz. Bu karakteri daha önce görmemiştim. Bir dakika, bu Chris ise bu kim? Yoksa on beş kırk beşlerin başka bir kardeşliği mi var? Ne oluyor lan? Eğer bu karakterin kim olduğunu merak ediyorsanız videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Gerçekten beğenilerinize ihtiyacım var. Ve ayrıca kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. İsminizi görmüş olduğunuz gibi ekranda çıkıyor. Yani beni bari bu şekilde motive edin. Çünkü gerçekten şu anda burada bulunmak istemiyorum ya. Şu anda gerçekten burada bulunmak istemiyorum ve gizemli arkadaşım nereden ortaya çıktı da beni buraya direktman gönderdi. Önceki bölümleri de izleyin. Hikayeyi daha iyi anlamak için. Neden buradayım abi ben şimdi? Bir dakika dur, tam sakin olalım. Ve buradan çıkmanın bir yolunu bulmamız lazım. Çünkü portala girmeye çalıştığım zaman izin vermiyor. Geri dönemiyorum şu an. Burada bahçe gibi bir şey var. Ne bu? Ba- Bunlar Chris'in botları galiba. Ama gerçekten bak, size, size saldırmak da istemiyorum. Bir şey de yapmak istemiyorum. Bıktım artık sizden bak. Savaşmayalım. Bunlar yemek mi yiyor? Ne yapıyor orada? Vallahi yemek yiyorlar dostlarım. Izgara yapmışlar, yemek yiyorlar. Chris! Chris geldi. Chris geldi.
Hoş geldin Boralo.
Hayır hayır, hiç hoş gelmedim. Hiç hoş gelmedim. Hiç hoş gelmedim. Gerçekten hiç hoş gelmedim. İstemiyorum.
Kebap yer misin?
Kebap yer miyim? Ne kebabı Chris ya? Ne kebabı? Ne kebabından bahsediyorsun Chris? Bak Chris, hiç hoş gelmedim, tamam bak ben burada bulunmak istemiyorum. Ya ben sana ne zaman kurtul- kurtulacağım? Burası nasıl bir yer? Beni nereye getirdin? Şu an ben neredeyim?
Burası benim hobi evim. Genelde haftanın üç günü burada olurum.
Hobi evi ne alaka ya? Hobi evi ne alaka? Hobi evinde ben niye bulunuyorum? Bak ben buradan çıkamadım. Daha demin portaldan çıkmayı denedim. Daha demin botlarını yok etti. Bak Chris, bak ben daha demin portaldan çıkmayı denedim. Sen de aram şu an kötü değil. Biraz savaşmış olabiliriz, tamam. Ben seni buraya fırlatmış olabilirim. Haklısın, haklısın, bunu anlıyorum. Bak gerçekten bunu anlıyorum, tamam mı? Ama bak beni buradan çıkarır mısın? Aramız kötü değil bak, sen de bana saldırmıyorsun. Yani benden ne istiyorsun ben anlamıyorum Chris. Gerçekten bak, benden tam olarak ne istiyorsun? Bak ayrıca Chris, şöyle de bir şey var. Ee, şu anda Bobby ortada yok. Dave geldi, Bobby'yi götürdü, bir şey yaptı ve şu anda Bobby'ye de ulaşamıyorum. Başka bir sunucuya götürdüler Bobby'yi. O yüzden bana yardımın gerekebilir.
Ya dalga mı geçiyorsun ağzıma bakarak? Oha, bir geğiriyorsun Chris. Chris bir geğiriyorsun. Bak sakin kalmaya çalışıyorum. Şu anda Bobby ortada yok. Chris, Bobby ortada yok şu anda. Dave Bobby'yi götürdü diyorum sana.
Dave ile hiçbir bağlantım kalmadı. Ne yaptığını bilmiyorum.
Senin Dave'le bağlantın kalmadıysa kafam çok karışık dostlarım. Dave geçen bölümlerde geldi. Bobby'yi götürdü. Şimdi Chris diyor ki Dave'le bağlantım yok. Tamam peki bu duvardaki senin yanındaki duran kişi kim? Kim bu, ne bu? Yeni on beş kırk beş mi? Başka bir kardeşiniz mi var? Ha?
O çok havalı değil mi?
Ya ne havalısı, kim diyorum? Onun kim olduğunu soruyorum Chris. Chris onun kim? Chris nereye gidiyorsun? Chris dur! Bir şey bir şey yapacak dostlarım, bunun planı var. Bu kadar sakin kalması bile mantıksız. Chris kesin bana bir oyun hazırladı büyük ihtimalle. Bunun kim olduğunu aşırı merak ediyorum şu anda. Bu adam kim? Chris buraya mı girdin Chris? Chris neredesin? Chris! Bak güzelce konuşalım Chris. Bak bir olay çıksın istemiyorum. Savaşmak istemiyorum senin. Chris! Chris! Burası neresi lan böyle? Chris'in hobi evine geldik dostlarım. Daha önce Chris'in hobi evinin olduğunu hiç duymamıştım. Burada Chris'in botları var. Suratıma suratıma bakıyorlar ve her yerde Chris'in fotoğrafları da var. Chris! Bak Chris buradan beni çıkar konuşalım. İstemiyorum burada kalmak ben. Beni buradan çıkarır mısın Chris? Chris! Oğlum bu ne lan böyle haliyle Chris niye kendi fotoğrafını asmış? Ne kadar egoist bir insan ya. Chris! Chris burada mısın? Her yerde botlar var. Chris! K- bu kim lan, bu kim? Chris'in kız halini bulduk dostlarım. Chris'in kız hali yatakta oturup bana bakıyor. Kim bu? Bir sürü efsane gibi bir şeyler var burada. Fotoğraflara bak. Chris! Chris! Neredesin ya? Chris! Bu oda boş. Chris! Saklambaç mı oynuyoruz? Bu adam nereye kaçtı dostlarım? Ben ben niye böyle şeylere maruz kalıyorum sürekli ya? Nereye gitti bu adam? Nereye gitti ya? Chris! Bak son kez bağıracağım bak. Bir daha bağırmayacağım. Nereye gittin? Botların garip garip bakıyor bana. Korkutuyorlar beni Chris. Anlamıyorsun. Vallahi korkutuyorlar ya. Depo gibi bir şey var burada. Chris! Burası da mutfak herhalde. Adam her yere kendi fotoğrafını asmış. Bu nasıl bir manyaklık? Yemin ediyorum böyle bir şey görmedim de bu mekan çok enteresan dostlarım. Daha önce ben buraya hiç gelmemiştim. Fotoğraflara bak. Herhalde Chris'in mekanı burası. Chris burada takılıyor da. Chris! Bak gerçekten bir daha burada mısın? Bak beni bırak gideyim Chris, olur mu? Bak sana saldıracağım yoksa. Yani ikimiz için de hayırlısı bu Chris. Bak senin fotoğraflarına bakıp bakıp burada oturmak istemiyorum. Gerçekten bak. Yani benden ne istiyorsun? Bak tamam anlıyorum, buraya ben kendim geldim. Aslında gelmemem gerekiyordu, farkındayım. Ama buraya yanlışlıkla geldim Chris. Beni duyduğunu biliyorum. Neredesin ya? Chris! Bak kitap sayfa sayfa çevirme sesleri geliyor. Biri bir kitap çeviriyordu. Bak duyuyor musunuz?
Orada. Bakın o fotoğraftaki kişi değil mi bu? Chris'in önündeki, evet. O, o dostlarım bakın o yukarıda dev fotoğraf olan kişi bu değil mi? O, evet.
Neden sessiz olmayıp Chris diye bağırıyorsun? Onunla kitap okuyoruz.
Kiminle kitap okuyorsun abi, o kim? Chris bak, kiminle kitap okuyorsun? Bırak beni, bana oyun oynama artık ya.
Gerçekten merak ediyor musun?
Aynen kardeşim, onun kim olduğunu merak ediyorum. Bak Chris, seninle düzgünce konuşmaya çalışıyorum. Birazdan şalterlerimi attıracaksın benim, haberin olsun. Birazdan burada şalterlerimi atacak Chris. Şalterlerimi atacak, haberin olsun. Bak bir daha bir daha söylemeyeceğim, bu son uyarım sana. Eğer beni şimdi direktman buradan göndermezsen, o portaldan beni geçirtmezsen ikinizi de paramparça edeceğim, haberin olsun. Oğlum bir de kafa sallıyor, delireceğim bak, um umursamıyor dostlarım beni ya, umursamıyor ya. Öyle mi? Demek umursamıyorsun ha? Kim lan bu? Kim bu? Kim bu? Kim bu? Ha kim? Yeni efsane mi yapmaya çalışıyorsun kendince? Sen kendini baba mı zannediyorsun oğlum? Tipe bak. Surata bak, göze bak. Tamam. Tamam, siz bilirsiniz. Ben sizi uyarmıştım. Gel. Gel Chris abine mi güveniyorsun? Gel. Gel. Gel gel. Gel üstüme gel, üstüme gel. Chris abine mi güveniyorsun ha? Chris abine mi güveniyorsun? Peki. Tamam. Gel. Gel. Hadi gel. O hiçbir şey işlemiyor. Ah kafam. Nasıl bir şey lan bu? Oh, oh, oh. Ulan Chris. Nasıl bir bot yarattın oğlum sen? Bu nasıl bir şey böyle? Bakalım buna ne diyeceksin. Al lan kafana, al. Hayır. Oh. Ah. Bırak beni. Bırak beni. Ah, ah. Ah, kolum, kolum kopardı. Hayır, kolum. Bırak beni lan, bırak beni. Ah, ah. Kolum gitti. Hayır, kolum gitti. Ne yapacağım? Kolum gitti. Öküz oğlu öküz. Öküz oğlu öküz, öküz oğlu öküz dostlarım, kolumu kopardı. Bir de geliyor. Ne yapacağım? Ben, bu çok güçlü. Ben bu kadar güçlü olabileceğini tahmin etmedim. Bir de geliyor, üzerime geliyor. Her şeyimi de fırlattım. Gelme lan, gelme, gelme, gelme. Bir dakika, burada bir kapı var. Nereye çıkıyor burası? Çok güçlü dostlarım. Ben bu kadar güçlü bir şeyle uzun bir süre savaşmamıştım. Bayağı oldu yani. Ve bu gerçekten çok güçlü. Geliyor. Geliyor bu. Buton ne? Dışarı çık, tamam, çık çık dışarı çık dışarı çık dışarı çık dışarı çık dışarı çık. Manyağın teki dostlarım, bu gerçekten manyağın teki. Şuraya baksanıza, kolum koptu. Vallahi kolum koptu. Ne yapacağım? Şu anda el hareketi de yapamam yani, meteor da yağdıramam. Bu nasıl bir şey ya? Beni arıyor. Aha gördü beni, geliyor geliyor geliyor, koşa koşa geliyor hem de, öküze bak. Bunu nasıl avlayabilirim? Avlayamam ki dostlarım yani. Hiçbir vuruşum ona etki etmedi. Ve bana gerçekten sağlam vuruş. Bak geliyor. Hayır hayır hayır, gelme gelme, hayır hayır. Vurma, yavaş ol. Vurma öküz ol öküz, vurma. Aa, ne oluyor? Hayır, ne oluyor ne oluyor? Envanterime bir şey oldu, ne oluyor? Ha, karakterim kafayı dostlarım. Ben şu an mouse'la hareket ettirmiyorum. Bir şey oldu karakterime. Şu anda karakterime bir şey oldu. Hayır. Hayır. Lan ne oluyor? Karakterim uçuyor. Hayır, ne yapıyorsun? Karakterim uçuyor. Hayır. Hayır, bırak beni. Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Ne yapıyorsun? Bırak beni, bırak beni, bırak beni. Öleceğim. Ölmedim. Çık şuradan, şuradan çık. Bir dakika, karakterim karakterim uçtu, bir şeyler oluyor dostlarım. Ben, ben bunu nasıl avlayacağım? Hayır, hayır vurma. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır, bak yine bir şey oldu. Bir, yine bir şey oldu. Hayır, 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 hayır. Sakın, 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 sakın. Hayır, sakın dur. Allah'ım, ben böyle bir şey görmedim. Ben gerçekten böyle bir şey görmedim. Hayır.
Ne yapacağız abi? Envanterime ne oluyor? Envanterimdeki eşyaların yerleri falan değişiyor. Nerede bu? Aklıma bir şey geliyor ama yapabilir miyim bilmiyorum. Tek kolum var şu an. Şu an tek kolum var dostlarım. Aklıma bir şey geliyor ama yapabilir miyim bilmiyorum. Hani benim giremediğim portal vardı ya. Onu o portala soksam gizlice direktman. Tutup çeksem onu o portala ve portaldan onu geçirsem. Belki ben geçemiyorum portaldan ama o geçebiliyordur. Belki bana engel vermişlerdir. Yani ben sadece geçemiyorumdur portaldan. Geliyor mu? Nereye gitti abi bu? Gel gel buradayım gel. Bak buradayım gel. Gel gel. Başka deneyecek hiçbir şeyim yok yani. Başka bir şansım yok. Kılıcı attım hiçbir şey olmadı. Silahımı attım hiçbir şey olmadı. Yumruklar attım bir sürü hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı dostlarım. Aha geliyor. Tamam gel buraya. Gel gel. Gel bak buradayım buradayım. Oğlum kör buradayım buradayım gel. Gel gel heh, gel bak gel. Bu gerçek bir oyuncu mu yoksa bot mu orada anlamış değilim. Yani acaba Chris'in yaptığı bir robot tarzı bir şey mi bu yoksa gerçek bir oyuncu mu? Gel. Gel içeri. Gel içeri. Bakın buradan girerse direkt çekeceğim. Selamun aleyküm. Allah kafana yürü işte yürü. Gönderdim. Gönderdim. Başardım be yes. Oh, bak o portaldan geçti dostlarım, gördünüz mü? Bak onu portaldan geçirebildim. Onu portaldan geçirdim, ben geçemiyorum ama. Ama onu en azından gönderdik. Şimdi benimle uğraşamaz. Benim kolumu geri bulmam lazım. Bak ben portaldan geçemiyorum. Adam takır takır attım portaldan geçti ya. Delireceğim. Benim diğer kolumu bulmam lazım. Bu şekilde olmaz dostlarım. Bu şekilde ne savaşabilirim? Bakın ne savaşabilirim? Ne hareket yapabilirim? Kendimi savunamam. Mümkün değil yani. Tek kolum bunu yapamam. Asla yapamam bunu. Tekrardan içeriye gireceğim. O Chris'e gününü göstereceğim. O Chris'e gerçekten gününü göstereceğim. En azından kolumu alabilsem. Hani sadece kolumu alsam sıkıntı değil. Ama kolumu da alamıyorum. Şimdi o garip Chris'e benzer yaratığı öbür dünyaya gönderdim. Ama iyi taktik yaptık bence. İyi taktik yaptık. Hiçbir şeyim de yok envanterim. Bir dakika lan, burası niye bu kadar karanlık? Daha demin buralar hep aydınlık değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Chris yine ne oyunu oynuyorsun sen? Yine ne oyunu oynuyorsun ya? Sen yine ne oyunu oynuyorsun ya? Her tarafa bakın nasıl karanlık. Chris! Kolum nerede oğlum? Chris! Chris! Chris neredesin? Kolum nereye? Orada birini gördüm. Orada birini gördüm. Chris mi o? O kız. Bağırma. Nasıl bağırıyor? Kaç! Hasar alıyorum lan, ne oluyor? Hasar alıyorum, kaç yukarı kaç yukarı kaç, hasar alıyorum. Bağırıyor dostlarım, çığlık atıyor. Çığlık atıyor, atma dur, çığlık atma, bekle dur, çığlık atma. Çığlık atma, bekle sen. Sen bekle. Şşş, buraya gel buraya. Tam buraya gelsene. Gel bakalım tatlı kız. Nasıl çığlık atıyor manyağa bak. Ah, hasar alıyorum çığlık atınca. Kır şunu kır. Tamam zayıflattım. Al öleceğim. Bekle bekle şimdi bağıracağım seni ben, bekle. Dur sen bekle bekle.
Yes, oldu. He, ne oldu, sustun? Bir sessizlik geldi sanki sana, hissettim. Oh be, kurtuldum. Hadi gitmem lazım artık buradan. Koş Bora koş. Tamam, bu kızı da hallettik. Şu anda Chris'i bulmam lazım ve kolumu bulmam lazım. Kolum da yok doğru dostlarım, orada baktım ama hiçbir yerde yok. Chris. Botun gitti. Kız kankin de gitti, tek başına kaldın oğlum. Bak elimden kaçamayacaksın. Benim iki kolum olmasa bile, tamam mı? İki tane kolum olmasa bile seni yenerim Chris. Bunu biliyorsun değil mi? Bunu biliyorsun.
Blank'i kendi dünyana gönderdim Boralo. Bu çok kötü bir tercihti.
Ulan, ulan seni var ya. Ulan Chris, seni kendi kazman yok. Gel lan buraya, kaçma oğlum, korkak kaçma, gel buraya, korkak gibi kaçma. Gel buraya, buraya gel. Chris buraya gel, korkak gibi kaçıyorsun, anca korkak gibi kaçıyorsun. Buraya gelsene oğlum, ne oldu ha? Full kaçacak mısın benden ha? Full kaçacak mısın?
Bobby ile aramı düzeltip benim oraya gelmemi sağlarsan her şey düzelir Boralo.
Ya bak oğlum, sen anlamıyor musun? Ben Bobby'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Bobby'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Yani şu anda Bobby'nin senin arasını nasıl düzeltebilirim? Bobby şu anda ortada yok. Bobby Dave'in dünyasında ve onu oraya nasıl gideceğimi bilmiyorum. O yüzden zaten senden yardım istiyorum ya. Şu anda Bobby'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Anlıyor musun beni? He? Bak Chris, kazmaya kafanı eğeceksin. Anlamıyorsun. An... Lan ne oluyor? Oğlum Chris ne yap ne yapıyorsun? Buraya gel. Chris bak dur. Nereye götürüyorsun beni Chris? Chris beni nereye götürüyorsun Chris? Chris bırak beni. Chris beni bırak. Bak Chris beni bırak. Beni nereye götürüyorsun oğlum? Bobby'yi bulamıyorum işte ben de. Senden bu yüzden yardıma, yardım istiyorum diyorum ya. Hala beni Bobby'yle barıştır diyorsun Chris. Lan bırak beni. Chris. Dostlarım Chris beni sürekli ışınlıyor şu an. Nasıl yapıyor bilmiyorum. Chris beni bırakır mısın güzel kardeşim? Kırmızı saçlı Chris. Bırak beni artık, tamam bırak. Gidiyor muyuz?
Onu senin dünyana getirebilirim.
Benim dünyama getirebilirsin Bobby mi? Tamam tamam olur, okey. Ben buna kabulüm. Tamam ben buna okey, okeyim. Eğer Bobby benim dünyama getirirsen seni onunla barıştırmaya çalışırım.
Hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim. Hadi hadi Chris. Bobby'yi getirsin, ben ben okeyim dostlarım. Bobby'yi getirirse ben okeyim. Buna okeyim yani. Girdim. Geldik. Geldik Chris, bak ne güzel dünyadayız.
Hadi köye gidelim Boralo.
Tamam hadi köye gidelim. Hadi yürü köye gidelim. Tamam sen Bobby'yi yeter ki getir buraya kardeşim. Ben senin aranı düzeltirim Bobby'yle ya. Ne var Chris'cim? Sen yeter ki iste. Sesimi şu an kapattım. Chris beni duyamaz. Ulan Chris, ulan Chris. Keşke benim kadar akıllı olsan ha. Keşke benim kadar akıllı olsan. Bekleyin dostlarım. Şimdi ufak bir telefon görüşmesi gerçekleştireceğim. Hemen bir telefon görüşmesi gerçekleştiriyorum. Bu Chris'in birazcık beyin problemleri var. Yani benim kadar akıllı değil ve benim kadar iyi durumu idare edemiyor. Arıyorum. Alo.
Alo?
Catalina. Şu anda köydesin. Umarım köydesindir. Köyde misin?
Evet evet köydeyim, sen iyi misin?
Tamam ben iyiyim. Şu anda Chris'i oraya getiriyorum. Sen tesisatı hazırladın mı?
Hazır hazır, her şey hazır ama e, a- az önce bir şey gördüm. Köyün etrafında dolaşıyor. Chris'e benziyor. Beyaz gözlü biri.
Tamam sen sakin ol, tamam mı? Ee, sen sakin ol, hiç bulaşma. Sen bizim tesisatı hazırla Catalina. Tamam mı? Ben Chris'i oraya getiriyorum, o yaratığı halledeceğiz. Onu ben de biliyorum ne olduğunu, onu halledeceğiz, merak etme. Sen sadece şu an ne yap biliyor musun? Tesisatı hazırda tut, okey?
Tamam, her şey hazır zaten, merak etme.
Tamam hadi kapat. Tamam dostlarım. Siz sadece bekleyin, tamam mı? Siz sadece bekleyin. Nereye gitti bu Chris? Chris nereye gitti? Buradan gidiyor, tamam. Siz sadece bekleyin. Bizim de kendimize göre bir planımız var. Benim adım dostlarım boralo, efsane avcısı. Unutmayın. Ben zayıf düştüğüm noktalarda bile yükselmesini bilir ve rakiplerimi en zayıf noktalarından vurmayı bilirim. Sesimi açayım da birazcık Chris'le konuşayım. <clears throat> Chris var ya bak sana aslında köye gelsen çok güzel olur biliyor musun? Bak Bobby ile barışsan. Yani harbiden güzel olur. Ben bazen böyle şey yapıyorum da bir de benim kolumun tekini verecek misiniz bana?
Bobby ile barışırsam kolunu vereceğim boralo.
Tamam harika, süper o zaman. Gel hadi sen Bobby'yi geri getir. Ben seni Bobby ile barıştırmam bir dakika falan sürecek Chris. Bir dakikada seni Bobby ile barıştıracağım yani. Ve sen de bizim köyde güzel kırmızı bir ev yaparsın. Bak kırmızı böyle çok güzel bir ev yaparsın köyümüzde. Hatta botlarını da getirirsin. Bak bizim karakolda polisler var. Senin botların, benim polislerim, Bobby'nin de botları var ya, bir ordu kurarız. Kodmen'in içinden geçeriz Chris. Ne diyorsun? Bence çok iyi olur var ya, efsane olur Chris. Hadi yürü gidelim. Chris galiba köye geldik. Vallahi geldik köye kanka. Şu hani senin evini nereye yaparız Chris? Şöyle bir bakayım. Mesela bizim evin hemen sağ tarafında senin evini yapabiliriz. Bak güzel olabilir. Bizim evin direkt bana bak sağ tarafında bak şurada bir boşluk var, gördün mü? Oraya direkt senin evini yaparız. Senin bak senin robotun robot mu artık bu Chris? Neyse artık bak burada geziyor Chris. Şunu kaldır ya kanka. Bak hani aramızda bir samimiyet oluştuğunu düşünüyorum bak. Katerina ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim. Sen iyisin değil mi? O, o nerede?
Biz iyiyiz bak, Chris de burada, geldik şimdi köye. Kokular da ona bakıyor dostlarım, nasıl tetiklenmişler. Bıçakla elinde ona bakıyor. Hoş buldum, hoş buldum gençler, hoş buldum. Ya Chris bak ne kadar samimi sıcak bir ortam var burada. Hani insanlar da bak gerilmişler. Korkuyorlar bak, Katerina orada, Zoko ile Koko orada. Yani bak şu robot mudur nedir, şunu kaldır, benim kolumu da aldı zaten benden. Gitsin biz uzaktan Bobby'yi getirelim buraya, Bobby ile seni barıştıralım. Bak bu buradayken, bu yaratık buradayken bu iş zor. Olur mu?
Peki boralo, sana güveniyorum. Blank'i buradan uzaklaştıracağım, sakın yanlış bir şey yapma.
Yok ya yok, yanlış bir şey yapmam ben. Sen şu neydi ismi? Blank neyse artık onu götür buradan. Ee, onu sen istiyorsan götür buradan, gitsin o. Hadi.
Git ve beş yüz blok uzakta beni bekle Blank.
Aynen çok mantıklı, evet aynen evet. Evet aynen tamam. Blank sen bizi beş yüz blok ötede bekle, kolumu aldırma bak, senden sonra hesaplaşacağız. <laughs> Şakasına söylüyorum bu arada, ciddiye alma. Ee, tamam Blank de gittiğine göre o zaman artık Bobby'yi geri döndürelim Chris. Bobby gelsin, ben seni Bobby ile barıştırayım. Barıştırdıktan sonra sana burada bir ev yapalım, olur mu? Güzelce burada kal.
Bobby'yi en son nerede gördün?
Bobby'yi en son nerede gördüm? Ee, bak tamam gel benimle, ben sana Bobby'yi en son nerede gördüğümü söyleyeyim. Bobby en son beyaz bir yerden Bobby ile girdik beraber. Ondan sonra Bobby gitti yani, ortadan kayboldu. Ben de onunla gittim normalde ama ben geri döndüm. Bobby'yi geri döndüremedim. İstersen gel benimle. Dur şunu kırmamız lazım. Bak Bobby'yi en son aşağıda gördüm Chris, gel. Aşağı gel bak. Gördün bak beyaz kapı. Yani Dave bizi bir yere götürdü. Parkur yaptırdı, ondan sonra önceki bölümü izleyenler bilir. Parkur yaptırdı, ondan sonra böyle sizin eski yaşadığınız bir yer varmış galiba. Oraya gittik. Yani Bobby en son buradan geçti, bir daha da Bobby'yi görmedim ben Chris. Tam olarak öyle oldu yani. Yani oradan girmeye çalıştığın zaman da bir şey olmuyor Chris. Yani oradan içeriye giremiyorsun hiçbir şekilde. Hani önce girebiliyordum ama şu anda ben giremiyorum. Bobby buradan bir şey bir yere gitti ve gelmedi.
Bobby'yi geri getireceğim, Eğer iki üç dakika içinde geri dönmezsem bil ki Bobby bana saldırmıştır ve savaşıyoruzdur.
Tamam. Şöyle yapalım bak, sen Bobby'yi görürsen kavga etmemek için şunu söyle. Boralo'nun yardıma ihtiyacı var. Geri gelmen lazım. Boralo e, beni getirdi falan filan da yani benim beni de işin içine kat ve sana o yüzden saldırmasın, tamam mı? Şu anda Bobby'nin sana sinirli olduğunu farkındayım. Git Bobby'yi geri getir hemen gel hadi. Hadi Chris.
Tamam Boralo.
Tamam hadi yürü. Hadi git. Bakalım Chris. Lan Chris'te oluyor, bende niye olmuyor dostlarım bu ben? Belki bende de olur. Ha bende olmuyor işte. Bende olmuyor dostlarım. Bende olmuyor bu. Bu bende olmuyor. Hatta biz burayı kırmıştık geçen dostlarım. Kırdıktan sonra burası yine böyle geri geldi. Beyaz oldu yani. Burası hiç şey olmuyor. Mesela burayı kırıyorum ben, bu beyaz bloklar var burada. Bunları kırıyorum. Gidiyorum tekrar geri geliyor. Daha galiba videoda da kırmıştık daha öncesinde ama yine geri geldi yani. O yüzden de değişik bir şey ve ben buradan giremiyorum. Bakın Chris tak diye girdi ve büyük ihtimalle on beş kırk beşlerin yaşadığı ilk dünyaya gitti. Bu arada Chris'i tuzağa düşüreceğiz dostlarım. Bunu anlayanlar zaten video içerisinde vardır. Ben Katerina'yı telefonla aradım. Bir tane tuzak hazırlamıştık ve o tuzağı Chris'in üstünde kullanacağız. Ama önce Chris'i Bobby'yi buraya getirmesi lazım. Bobby'yi buraya getirdikten sonra Chris'i kandırmaya devam edeceğim ve Chris'i tuzağa düşüreceğim. Ve şöyle de bir durum var ama Chris'i tuzağa düşürdükten sonra o Blank midir nedir, yeni bir tane galiba robotu var Chris'in. O robot bize saldırabilir. Onu da engellememiz lazım yani. O robotun bize saldırmaması gerekiyor. Umarım Chris geri gelebilir. Şu an tek istediğim şey Chris'in geri gelmesi. Catalina, Catalina, ne yapıyorsunuz?
Bak sana ne oldu?
Ya
Kolun niye yok?
az önce şurada duran bir tane garip bir adam vardı ya, Blank diye, ismi Blank'miş galiba. Kolumu kopardı Catalina, aşırı güçlü. Yani ve Chris galiba onu üretti mi artık, arkadaşı mı bilmiyorum, yapay zeka mı yoksa bir insan mı falan haberim yok ama çok güçlüler. O yüzden de şu anda artistliğe hiç gerek yok, tamam mı? Kolumun teki yok Catalina, tek kol, tek kolluyum şu anda ve onlarla savaşamam. Siz de savaşamazsınız. O yüzden de biraz bekleyeceğiz. Şu anda Chris Bobby'yi geri getireceğini söyleyip gitti. iki üç dakikaya geri gelmezsem Bobby bana saldırmıştır falan dedi. Umarım geri gelebilir. Eğer geri gelirse Chris'i bir şekilde tuzağa, tuzak şu tarafta değil mi?
Evet, orada bekleyecek miyiz yani şimdi sadece?
Bekleyeceğiz. Chris eğer buraya gelirse Chris'i bak sen şuraya ev yaparsın diye ben oraya götüreceğim. Sen o sırada direktman mekanizmayı çalıştıracaksın, tamam mı, Zoko'dan eve girip. Anlaştık mı?
Tamam.
Ve Chris dostlarım direktman örslerin altında kalacak.
Tamam.
Chris örslerin altında kaldıktan sonra bayılacak büyük ihtimalle. Çünkü o kadar büyük örs hasarından sonra oyuncu bayılır. Bayıldıktan sonra da onu direktman kapatırız bir yere. Umarım Bobby buna sıkıntı çıkarmaz. Ya o da gelirlerse dostlarım, şu an gelme ihtimalleri de düşük. Bilmiyorum, bakalım. Chris'i oraya gönderdim ama gelir mi gelmez mi, Bobby'yi geri getirebilir mi bilmiyorum. Önceki bölümü izleyenler Bobby'nin nerede olduğunu biliyorlar. Neyse Katerina, biraz bekleyeceğiz yani. Başka da yapacağımız şu anda... Gelmişler! Bobby dur, sakin ol, bekle dur, yapma, bekle dur. Dur Bobby sakin ol, bekle. Bobby dur bekle. Sakin ol. Tamam bak. Bak Chris seni kurtardı, bekle.
Sakin olamam. Bu aptal nasıl oraya geldi?
Ben gönderdim Bobby, ben gönderdim. Katerina içeri gir, içeri gir Katerina. Ben gönderdim Bobby, ben gönderdim. Chris'i ben gönderdim. Seni kurtarması için gönderdim, tamam mı? Bak sakin ol. Birazcık sakin olur musun? Ne oldu oğlum sana böyle? Üstüne başına ne oldu Bobby? İyi misin?
Chris hemen buradan gitsin yoksa çok kötü olacak.
Tamam bak Chris gitmesin. Bir konuşalım. Bekle, tamam mı? Bana güven. Bekle. Chris falan gitmesin Bobby, tamam mı? Bekle. Chris sen de sakin ol, tamam mı? İkiniz de sakin olun, siz kardeşsiniz, tamam mı? Siz kardeşsiniz. Siz kardeşsiniz, o yüzden de böyle şeylere gerek yok. Biraz sakinleşin.
Bana kızgın olduğunu biliyorum Bobby. Lütfen konuşmama izin ver.
Bak bence Chris ne yapalım biliyor musun? Önce Bobby sen biraz sakinleş, tamam mı? Git birazcık dinlen, rica ediyorum senden. Bak seni çok merak ettik. Orada senin başına bir şey geldi sandım. Chris'ten yardım isteyecek kadar kötü duruma düştüm Bobby, tamam mı? O yüzden de sen biraz ileride geride bekle. Bekle birazcık geride, sakinleş, tamam. Ben de Chris'le konuşayım o sırada. Anlaşamazsanız sıkıntı yok ama benim Chris'le konuşmama izin ver, tamam mı? Bekle.
Bana güven Bobby. Bana sadece güven. Sen bana sadece güven. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bana güveniyorsun. Biliyorum. Hadi. Hadi git. Hadi git Bobby. Tamam Bobby, sen biraz sakinleş koçum. Sakinleş birazcık. Sorun olduğunu konuşacağız seninle. Sakinleş. Başı yırtılmış. Chris benimle bir gelir misin? Chris benimle bir gelir misin? Gel benimle bir. Bak Bobby şu an duygusal, tamam mı yani? Sana karşı herhalde bir kızgınlığı falan var. Sen burada bekle, sen de biraz sakinleş. Bak buradan ayrılma, tamam mı? Bobby'nin yanına gitmeye de çalışma. Burada bekle sen. Burada bekle, ben bir Bobby ile konuşup geleyim, aranızı düzelteceğim, söz veriyorum. Sen de benim kolumu vereceksin ama, tamam mı?
Pekala boralo, beni Bobby ile barıştırman yeterli, dediğini yaparım.
Tamam, düzelteceğim. Düzelteceğim. Sen bekle burada. Bekle. Katerina. Katerina. Şalteri çek. Katerina şalteri çek. Çek şalteri. Geliyor. Geliyor. Oldu. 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 Umarım tuzağın altında kalmıştır. Chris. Yes. Başardık. Bu kadar işte. Bayıl bakalım koçum. Bayıl bakalım koçum. Böyle bayılırsın. Katerina.
Oldu değil mi?
Aferin sana kızım. Aferin. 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 Bana yaptıklarının bedelini ödeyecek dostlarım. Şu halime bakın. Bir kolum yok. Hiç bunun böyle duygusal davrandığına bakmayın. Babaya neler yaptı? Bana neler yaptı? Şu halime bakın. Chris artık elimizde Katerina. Chris artık tamamen elimizde. Artık tamamen elimizde. Bize kimse yamuk yapamaz lan bu saatten sonra. Kimse yamuk yapamaz Katerina. Kimse. Bobby gel gel koş.
Ne oluyor lan, ne oluyor?
Bir şey yok, sakin olun. Bir şey yok, bir şey yok. Bak Bobby.
Bunu nasıl yaptınız?
Nasıl mı yaptık? Tuzak kurduk. Bunu planladım Bobby. Daha önceden böyle bir şey olacağını biliyordum. Chris'in seninle barışmak için bunları yapabileceğini biliyordum. Ve tuzağımıza düştü. Tuzağımıza düştü.
Sana artık bize bulaşma demiştim Chris. Seni nereye kapatacağımı çok iyi biliyorum.
Nereye kapatacağız Bobby? Chris'i bir yere mi kapatıyoruz? Acaba nereye kapatacak dostlarım Bobby, merak ettim.
Çıkarın beni buradan. Bu yaptığınız çok saçma.
Senin yaptıkların yüz kat daha saçma Chris.
Buradan çıktığımda hepiniz bedelini ödeyeceksiniz.
Chris seni buradan çıkaracağız, tamam mı? Ama şu an zamanı değil. Biraz beklemen gerekiyor. Sadece biraz bekle.
Sadece bekleyin, lanetim etrafınızı saracak.
Tövbe estağfurullah. Dediği laflara bak Bobby şunun ya.
Lütfen beni de buradan çıkarın boralo.
Ya seni niye çıkarıyoruz Teddy? Sen niye bağırıyorsun ya? Sen şakayla konuşma yani. Sen ama hayatının sonuna kadar burada kalacaksın. Buradan çıkmayacaksın Teddy. Hep burada kalacaksın.
Daha fazla burada durmak istemiyorum. Gidelim boralo.
İyi tamam Bobby. Hadi gel yürü gidelim. Vallahi içim daraldı ya. Neyse şu Chris'ten de kurtulduk Bobby. Hadi gidip biraz dinlenelim. Benim şu kolumu halletmem lazım. Bir kolum yok, öyle geziyorum Bobby. Şunu halledelim ya.